Herkese merhaba. Vitrindekilerin yeni bölümü birlikteyiz. Kasım ayının ilk programında. Hoş geldiniz programımıza. Bu bölümde de yine çok keyifli okuyacağınızı düşündüm. Bazı kitaplardan bahsetmeye çalışacağım. Programın ilk dakikasında bir hatırlatma yapıyorum. Kanalımızı takip ediyor ve abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Diğer programlardan haberdar olabilirsiniz. Ve programlarımızı paylaşırsanız daha çok edebiyat ilgilisine ulaşabiliriz. Bu bölümün ilk kitabı Ayrıntı Yayınlarından çıkan yeni bir kitap. Can Gürses'in yeni romanı Bir Ömrün Takvimi adını taşıyor. Can Gürses'i bundan önce yayınladığı romanlarıyla da tanıyorsunuz. En Güzel Günlerimni Demek Bensiz Yaşadın 2014 yılında yayınlanmıştı. Kırık Beyaz, Ölüyordum Geçerken Uğradım. Onun daha önce yayınlanmış romanları. Bu romanda fotoğraflar hatıralarımızı geçmişten kurtarıp sonsuzluğa ait kılarlar. Ne geçmiş bize gelebilir ne de biz geçmişe dönebiliriz. Oysa sonsuzluk hep bizimledir. Sonsuzluk şimdiye en yakın yerdir. Ne gemi ne tren kalkar sonsuzluğa, sonsuzluğa gitmek için bir fotoğrafa bakmak yeterlidir alıntısını paylaştığımda odağında fotoğrafların olduğu bir roman okuyacağınızı elbette hissediyorsunuz. Görünmez adalı fotoğraf sanatçısı Mimo, ütopyalardan bile güzel memleketinde geçen çocukluğunun görünen dünyanın savaş yıllarında Leningrad'dan ve İstanbul'da geçen gençliğini, Avrupa'nın isyankar vakitlerinde Londra'da ve Paris'te geçen olgunluk çağının daima özlediği, aradığı, sadık kaldığı ve fakat her dönüşünde biraz daha yalnız bırakıldığı evinden geçen ihtiyarlığının en hayali karelerini bir araya getirerek ömrünün takvimini çıkartıyor. Bu romanda buna odaklanıyor. Kitabın giriş bölümüne baktığımızda 18 Ocak 2015 notuyla karşılaşıyoruz. Hayatımın çekilmemiş fotoğraflarını çekeceğim diyor kitabın ilk bölümünde. Şu bölümü de paylaşayım sizinle. Birçokları doğup büyüdüğü coğrafyayı kader ve keder sayar. Oysa ben şans ve neşe sayarım coğrafyamı. Ne mutlu ki görünmez adalıyım, adamız adalılar dışındaki herkese görünmez de olsa biz adalılar yeryüzünün en göz alıcı evlatlarıyız. Çünkü bizleri mucizevi rengarenklikte kılan bir toplumun çiçekleriyiz. Tabii bizi insan yapan insandan çok çiçeğe benzeyişimiz. Benim ülkemde bebeklere teninin rengine uygun çiçek adları verilmesi zarif adetlerimizden biri.
Ya evet hepimizin teni başka başka renklerde akla hayale sığmaz şey mi diye başlıyor ve keyifli bir roman okumanızı sağlıyor Can Gürses yeni ve akıcı bir üslupla kurduğu romanında. Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir başka yapıtsa Kathy Kirkpatrick'in kitabı Beauvoir Olmak Bir Yaşam kitabı. Bu da yine çarpıcı bir kitap olarak dikkatimizi çekiyor. Kathy Kirkpatrick'in Simone de Beauvoir'ın yaşamını ve çalışmalarını radikal ve yeni kanıtlara dayalı bir okuma olarak da okuyabiliriz bu kitabı. Bir Yaşam Deniz Soysal'ın çevirisiyle çıkan bir kitap. Bu güçlü, önemli kitap Simone de Beauvoir'ın yaşamının ve çalışmalarının radikal ve yeni kanıtlara dayalı bir okuması. Beauvoir hem yaşamı boyunca hem de o zamandan beri yöneltilen olağanüstü küçümseme ve cinsiyetçi eleştiriselini ortaya çıkartıyor ve Sartre'ın gölgesinden kurtararak kendi ışığına kavuşturuyor. Bu akıldan çıkmayan bilimsel ve ilgi çekici biyografi okuyucunun zihninde uzun süre okurken dolaşmaya devam edecek diye düşünüyoruz. Bu kitaptan da şöyle küçük bir bölüm okuyayım. Dikkat çekici bir girişi var kitabın. 1927'de günlerden bir gün Simone de Beauvoir, sevmenin ne anlama geldiğine ilişkin babasıyla bir anlaşmazlık yaşadı. Kadınların evliliği ve anneliğine amaç edinmelerinin beklendiği bir dönemde 19 yaşındaki Simone felsefe okuyor ve yaşayabileceği bir felsefe bulmayı hayal ediyordu. Babası sevmenin sunulan hizmetler, tutku, minnettarlık anlamına geldiğini iddia etti. Beauvoir aynı fikirde değildi. Şaşkınlık içinde sevginin minnettarlıktan daha fazlası olduğu, birine bizim için yaptığı şeyler nedeniyle borçlu olduğumuz bir şey olmadığının itirazını yaptı. Ne kadar çok insan diye yazdı Beauvoir günlüğüne bir sonraki gün sevgiyi hiçbir zaman tanımamış. Bu bir yaşantı kitabı ve farklı yönleriyle Simone de Beauvoir'ı tanımak isteyenler için Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir kitap. Bir diğer kitabımızda Yaşamımdan Acı Dilimler başlığını taşıyor Harun Karadeniz'in imzasıyla. 1968-69 gibi alabildiğine hareketli bir döneme gidiyoruz bu yapıtla birlikte. İstanbul Teknik Üniversitesi Öğrenci Birliği Başkanlığı yapıyor Harun Karadeniz. Hem kuşağı tarafından hem de çeşitli defalar basılan Olaylı Yıllar ve Gençlik kitabından ötürü bir gençlik lideri olarak da biliniyor. Öğrenci Birliği Başkanlığı sırasında NATO'ya hayır, 6. Filo'ya karşı çeşitli gösterilerin yanı sıra doğrudan öğrenci gençliğinin alanında gözükmeyen Gerze Tütün Miting, Ortak pazara hayır yürüyüş gibi eylemlerin düzenlenmesinde de önemli katkılarda bulunmuş. Evet, Kapitalist Kapitalistler kitapçığıyla popüler bir dile sömürüyü açıklamaya çalışmış ve yeter ki sömürü mekanizması ve iktisadi gerçekler halka halk diliyle anlatılsın diyerek kendi arayışının yörüngesini çizmeye başlamış fakat siyasal yaşamının en önemli deneyimi gölgede kalmış. Harun Karadeniz 1968 üniversite işgallerinin hemen ardından başlayan fabrika işgallerinin ilki olan Derby fabrikasında grevin işgale dönüştürülmesi için kendisinden destek istenmesinden başlayarak işçi hareketiyle organik bir ilişki kurmanın yollarını aramış. Bu tür eylemlere ağırlıklı olarak da İstanbul Teknik Üniversitesi olmak üzere en az 100 kişi katılmaktaymış. Harun Karadeniz için bir not düşmek gerekirse yakın dostu hocası İdris Küçükömer'den bir alıntı yapmak yerinde olacak diye düşünüyorum. Düşünen, düşünmesini bilen bir insandı. Somut gözlemleri, çocukluğundan beri olan yaşamı ona önceden öğretilen bazı kavramlardan şüphe etmeye, sonra düşünmeye yönetti. Yoksul ve kızgın köylü çocuğu mühendisi olacaktı. Matematik bir lojik yöntem olarak onu pusulandırmaktaydı. Üniversitelerdeki öğreti ve hayattaki toplumsal ilişkilerin uyuşmazlığını anladı. Somut önerilerin lideri olarak uygulamaya geçti. Giderek öğrenci eylemlerinden işçiler içine karışmanın yeğ olduğunu kabul etti ve öyle eyledi diyor yakın dostu İdris Küçükömer. Yaşamımdan Acı Dilimler Harun Karadeniz'e ait bir kitap. Bu kitap Harun Karadeniz'in en son kaleme aldığı yazılar, sağlık raporları, mahkeme kararları ve Karadeniz için yazılanları içeren bu kitabı eşi Hülya Karadeniz tarafından derlenerek basıma hazır hale getirilmiş. Kitap bir ön sözle açılıyor ve ön sözde Harun Karadeniz 15 Ağustos 1975'te İstanbul'da öldü cümlesiyle başlıyor. Bir başka yapıtla devam edelim. Bu kitapta Henry David Thoreau'nun Ormanda Bir Yaşam isimli kitabı. İngilizce aslından çeviren Süha Sertabipoğlu tarafından Türkçe'ye kazandırılmış bu yapıtta. İlginç bir roman. Henry David Thoreau 4 Temmuz 1845 yılında Walden Gölü kıyısında ormanda kendi yaptığı bir kulübede geçirdiği iki ay 2 yılı yaşadıklarını, komşularını, ısınmasını, günlük aktivitelerini, düşündüklerini farklı başlıklar altında bu roman aracılığıyla anlatıyor. Günlük tecrübeleri ve yalnız yaşamındaki karşılaştığı olayların yanı sıra insanın sade az tüketime dayanan ve kendi ihtiyaçlarını yine kendinin ürettiği ihtiyaçtan fazla üretimin olmadığı yaşam tarzı felsefesine odaklanıyor. Evet, günlükler şeklinde ilerleyen bir metin diyebiliriz. Walden yahut Ormanda Bir Yaşam. Bir sunuş yazısıyla başlıyor kitap. Romanı bu sunuş yazısı biraz daha farklı okumanızı, analiz etmenize de katkı sağlıyor diyebiliriz. Ve kitap tarihsel olaylarla devam ediyor ve kitap nihayetinde başladığında aşağıdaki sayfaları ya da bunların büyük kısmını yazarken ormanda tek başıma en yakın komşumdan 2 kilometre uzakta Massachusetts Concord'daki Walden Gölü'nün kıyısında kendi yaptığım bir evde yaşıyor ve hayatımı sadece kendi el emeğimle sürdürüyordum. Orada 2 yıl 2 ay yaşadım. Şu anda uygar yaşamda bir konuğum yine cümleleriyle başlıyor ve bizi ilginç bir okumaya çağırıyor. Doğaya ve sade bir yaşama övgü niteliğinde bir Amerikan edebiyatı diyebiliriz bu kitapla ilgili. Yazarın 1817'de doğduğunu ve 1862'de öldüğünü de hesaba katarak birkaç yüz yıl öncesinden kaleme alınmış bir yapıt olduğunu belirtebiliriz. Sırada Mevlana'nın Rubaileri var. Mehmet Kanar'ın çevirisiyle Mevlana'nın Rubailerini okuyoruz. Farklı çevirilerini mutlaka okumuşsunuzdur. Bu yapıt Mevlana'nın son yıllarda yeniden yeniden okunduğu, öğrenilmeye çalışıldığı bu dönemde bir toplu okuma sağlar diye düşünüyorum. Rüyalarımı bana kapatan var ya, ıslak ister mihrabımı gözyaşıyla, sus ama tuttu beni suya attı, o su başka bir tatlılık veriyor suyuma diyor mesela bir dörtlükte. Bir başka bölümde dün gece senin ayından gökyüzü içiyordu, senin hayat suyundan dünya içiyordu, cana can katan o hayat suyundan her nerede hayat varsa o varlık içiyordu. Bu da 703. Rubaiymiş. Sevgilim beni hasta gamlı görünce gülerek geldi. Oturunca başucuma başımı kaşıdı dedi. Zavallım, gönlüm razı olmuyor seni böyle görmeye. Evet, rubailerden oluşan ve bir toplu okuma sağlayan bu kitapta şöyle bir bakayım.
1995 Mevlana Rubaisi yer alıyor. Mevlana Rubaileri Mehmet Kanar çevirmiş. Sadık Hidayet çevirileriyle de kendisini yakından takip ediyoruz. Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir başka yapıtsa Suzy Pomer'ın Cinayeti. Emmanuel Bowen kitabı, Fransızcadan Hayrettin Yıldız çevirmiş bu kitabı da. Emmanuel Bowen polisiye türünde önemli bir katkı sunuyor bu yapıtıyla. Polisiye seviyorsanız okuyabileceğiniz türde bir kitap. Suzy Pomer cinayeti genç bir aktrisin gizemli bir cinayete kurban gitmesi sonrası meydana gelen olayları konu alıyor. Romanın kahramanı titiz ve soğukkanlı dedektif Hector cinayetin her bir detayını dikkatlice inceleyip bunlardan kendisine gereken sonuçları çıkardıktan sonra önüne çıkan engelleri de bir bir aşarak katilin izlerini takibe koyuluyor. Ben mesela cinayet filmlerini izlemeyi çok severim. Daha doğrusu böyle dedektif filmlerini izlemeyi çok severim. Romanları son dönemlerde çok okuyamıyordum. Bu kitap bu türde okuyabileceğiniz keyifli bir kitap olabilir. Bir başka yapıtsa Aykırı Kültür. Paul E. Willis'in kitabı. Yeni bir ön söz yazılmış. O ön sözle bu kitabı da yine okuyabilirsiniz. Evet, bir İngiliz kültürel çalışmalar klasiği Aykırı Kültür. Okuru 1960'ların iki önemli gençlik kültürünün motorcu olanların ve hippilerin dünyasına götürüyor. İlginç bir okuma deneyimi. Motorcu olanlar, gençler 1950'lerin en erken rock and roll müziğini dinlendiği bir dönem. Bu müziği dinleyen işçi sınıfı motorcular. Buna karşın hippiler uzun saçlı ve müzik aşığı, orta sınıf uyuşturucu kullanıcıları. İki grupta kapitalist kitle iletişim araçları ve ticaretin tahakkümündeki daha geniş toplum karşısında kendi kültürel bir biçimlerini ve anlamlarını yaratmak için eşitsiz ama kahramanca bir mücadeleye girişiyorlar. Bugün farklı yollarda son derece yaygın hale gelen kültürel deneyim, kült kimliğin, öz kurulumun ve öz küratörlüğün öncüleri diyebiliriz onlar için. Kitabın arka kapağına baktığımızda farklı referanslar da görüyoruz. Yeniden keşfedilmesi gereken unutulmuş bir hazine diyor birisi. Bir başkası ise uzun süredir baskısı bulunmayan Paul Williams'ın Motorcu Olanlar ve Hippiler hakkında bu klasik çalışmasının yeni basımı, geçmişte ve günümüzde dışlanmış kültürle ilgilenen herkesin okuması gereken bir kitap olduğunu belirtiyor.
Evet, aykırı kültürde yaşanan ve popüler kültürleri anlamak için önemli ve hala son derece geçerli olan bir teori ve metodoloji geliştiriyor. Yeni ön sözle dediğim gibi Ayrıntı Yayınları bu kitabı yayınlamış. Gökben Demirbaş da İngilizceden Türkçe'ye kazandırmış. Bu bölümün son kitabı ise Hayalperestler Tiyatrosu ismini taşıyor. Polly Samson'un imzasını taşıyan kitap Nil Ege Özden tarafından Türkçe'ye kazandırılmış. İlginç bir kitap olduğunu belirtelim. Bu kitapla ilgili neler söyleyebiliriz diye şöyle baktığımda, Jojo Moyes Türkiye'de de çok okunan yazarlardan birisi. Onun bir görüşü var mesela, olağanüstü ve sürükleyici diyor. Şu anda bir Yunan adasına gidip orada kaybolmayı diliyorsunuz. Size hiç düşünmeden bu kitabı öneririm demiş mesela. 1960 yılına götürüyor roman bizi. Dünya küresel, siyasi, cinsel ve sanatsal devrimin kıyılarında dolaşıyor. Bu sırada Yunanistan'ın Hydra adasında ise bambaşka bir dünya kuruluyor. Yazar Cliff ve Jocelyn, namı diğer Bohem'in sıkıntılı kralı ve kraliçesinin gayri resmi liderliğinde hayatlarına devam eden şairler, ressamlar, müzisyenlerden oluşan bir topluluk. Hayal kurmaktan da hayallerini yaşamak için çabalamaktan da vazgeçmiyorlar. Bu uyumsuz sanatçı çemberinin tam ortasında ise üç kişilik bir üçgen şekilleniyor. Karizmatik olduğu kadar esrarengiz yazar Axel Jensen, onun cazibeli karısı Ihlen ve Kanadalı acemi şair Cohen yer alıyor. Yakın zaman önce annesini kaybeden 18 yaşındaki Erika, hem annesinin yaşamına dair gizemleri çözmek hem de acısından ve babasından kaçıp kafasını dağıtmak arzusuyla yanına aldığı bir tomar defterle Londra'dan çıktığı yolun sonunda kendisini bir grubun ortasında buluveriyor romanda. Gelir gelmez de bu sanatçıların arasında her şeyin sınandığı bir ütopyaya dair oluveriyor. Sanatın, ilişkilerin ve hatta kendi masumiyetin sınandığı bir ortamda roman ilerliyor. Hayalperestler Tiyatrosu Nil Ege Özden'in çevirisiyle Düşbaz Yayınlarından çıkan, okura ulaştırılmış yeni bir kitap. Vitrindekilerde bugün bu kitaplara değindim. Aralarında okuduklarınız varsa lütfen görüşlerinizi yorum bölümüne bırakın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen kanalımıza da abone olun. Bildirim ziline de basın. Hatta like tuşuna da basarsanız bizi başka edebiyat ilgililerine ulaştırırsınız. Tekrar yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hepinize şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.